Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır, hatta uzun aylardır video atmıyorum arkadaşlar. Gerçekten bunun için özür dilerim. Yani Roblox'a çok giriyordum ve Instagram adresimize gerçekten çok da giriyordum. O yüzden size bir hikayede paylaşmıştım durumunuzu. Oradan bakabilirsiniz, nedeni açıklanıyor arkadaşlar. Ya aslında yarın çekeceğim videoyu bugün çekmek zorundayım. Bunu sizden belirtmek istiyorum arkadaşlar. Size bugün Adopt Me'de çalışacağım arkadaşlar. Ve bir aile kurmayı düşünüyorum ama bu videoda olmayacak. Eğer bu videoya 20 like gelirse 20 like'ında bir aile kuracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir evim var arkadaşlar. Şimdi bu evimin içine gireceğiz ve bakalım bu evde neler var. Ve sürprizler bekliyor. Evimin stilini ve evimin modasını baya baya değiştirdim. Ve bunun içi gerçekten müthiş oldu. Herkes benden bu tasarım bana ait arkadaş, evin içi kesinlikle. Bütün arkadaşlarım bana diyor ki bu evin aynısını bana da yap. Ben de herkese yani ücret karşılığında yapıyorum. Yani şu ücret pet veya başka bir şeycik. Hemen arkadaşlar VIP odasından başlıyorum. VIP odasından arkadaşlar kendim yaptım. Bu hileleri de ayrı bir video çekerek göstereceğim buraya nasıl yaptım. Ay bir dakika, ne oldu bana öyle? Evet arkadaşlar çıktık. Böyle gördüğünüz gibi Mickey faremiz var burada böyle. Şöyle Mickey farenin üzerinde gerçekten ben yaptım. Akşam oldu şu an, karardı. Buna hilelerini size göstereceğim arkadaşlar. Bu gizli odam arkadaşlar, parkur yaptım gizli odama. Deniz havuz yaptım böyle kendi bunun kendi suyuyla evin içindeki. Bir tane parkurumuz var. Ben gerçekten çok güzel olacak o parkurda. Üst katta böyle yer var. Orayı gösterdim diye hatırlıyorum. Burası öyle duş, otel gibi yaptım evi. Bir değişik tabii ki de. Burası ailem yazıyor. Burada böyle yerler var. Bu arada gizli odalara bakmıştım birkaç kişinin. Videoyu paylaşamadım çünkü Discord'dan konuşmuştum sizle. O yüzden de gelmemişti. Evet arkadaşlar, bakalım çantamızda ne var bizim. O bir tane Fly Ride petimiz var ve bir tane de Ride Robin var arkadaşlar. Bir de bir tane kuşumuz var. Ve Jack kedi Right'la kedimiz var, Fly Right. Arkadaşlar bugün bir işe başladık ve işe çalışacağız. Arkadaşlar umarım evim çok güzeldi ve başka evler almayı düşünüyorum. Şu an 1392 lira param var. 1450 lira yapacağım arkadaşlar. Bunu para kasan araba alacağım bir tane. Hemen arkadaşlar Right petimize binelim. Önce bir trade yapalım. Bakalım ne verecekler bu pete. Ben sabahtan beri yapıyorum, bana uncuman veriyor. Bunlar regentler de veren olursa verirdim. Bazı kişiler regentler de veriyor. Fly Right kedi ve bunu koyarsam kutusuna veriyorlardı ama Right'tı kutusuna da. Eğer Fly Right olsaydı verirdim. Bakalım zengin bir ülkeye mi düştük? Servere mi düştük? Aslında arkadaşlar oyuna yeni ev ve araba güncellemesi gelmesini çok istiyorum. Umarım yeni araba güncellemesi gelir. Ev değil de araba gelir diye düşünüyorum ben. Yani arabalarda alalım aslında. Bir tane şu üstü kapalı arabadan alalım. Arkadaşlar yine fakir bir şeye mi ne düştük? Şuradaki ördekliyle bir takas yapmak istiyorum. Bakın bu ben ne yapacak mı? Ördek var. Damlamış adı. Kabul etmedi. Şu an arkadaşlar yazıyorum.
Arkadaşlar şu an videodayım yazıyorum. Hemen biri bana trade attı. Bakalım bana ne verecek? Right ne verdin sen bana? İmkanı yok. Onu vermem. Ultra. No. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben orada Osman <laughs> diyorum. Ben orada Osman diyorum. Arkadaşlar böyle yaptık. Hemen şuradan bir trade atmak istiyorum. Umarım bana onu verir. Değil mi? Büyük ihtimal Çinli olması lazım arkadaşlar. Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar bugün işime gitmem lazım. Bu arada herkes SGG, SBO yazmışlar. Ya ben de öyle ama onlara çok takılmıyorum. Yani videolarını falan beğeniyorum normalde. Mega kedi var arkadaşlar. Right kedi var burada bir tane. Üzerine yaza ben mesela Robin yazdım. Lion bana bir istek attı. Bakalım Lion ne koyacak bize? Tren koydu. Mars bebeğim bende de var onunla. Bakalım bu kız atmış. Ne koyacaksın bana? Ay düşmek istemiyorum. Hadi. İmkanı yok. Böylelerini beklemek istemiyorum. Arkadaşlar bakalım bugün iş yerimize gideceğiz. Umarım bize verirler yani bir iş. Yıllardır iş yapmıyoruz bugün arkadaşlar. Pizzacıda çalışacağız. Pizza. Bugün herkese bedava pizza dağıtacağım arkadaşlar. Pizzacı olacağız bir günde. İyilik meleği olacağız. Yemek meleği. Fakirlere pizza bırakacağız arkadaşlar. Hemen buraya gelip konuşacağım. Buranın sahibi yok mu? Arkadaşlar burada... Aha buradaymış. Merhaba. Adın nesi? Ramsay. Ben burada çalışmak istiyorum. Evet. Evet. Arkadaşlar görünmez konuşuyor. Ben onu anlayabiliyorum. Evet başladım mı demek ki işe? Evet arkadaşlar beni işe aldı. O zaman biz pizzacılık yapmaya devam ediyoruz. 1 TL arkadaşlar burada alıyorum. Ve bundan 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 bir sürü koyuyorum bunlardan. Böyle herkese sevindirelim ve bunu pişirelim hemen 10 saniye içinde. Bir tane daha pizza yapalım arkadaşlar. Bugün herkese pizza dağıtacağım. Umarım beğenirler. Çok seviyorum insanları. Herkese bedava pizza. Ay pizza da ben yemek istemiyorum. Yemeyeceğim. Bunu bırakıp onu koydum. Ama o pizzam nerede benim? Aa, o pizzam buradaymış arkadaşlar. Bir tane daha pizza yapacağım. Bundan. Bundan, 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 bundan. Hepsinden koydum arkadaşlar. Hemen şuradakini alıp onu oraya koyuyorum. Aldım. Evet arkadaşlar iki tane pizza. Bir 5 tane yapalım. Bir tane daha yapalım pizzadan. Böyle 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 hepsinden koyuyorum arkadaşlar. Ama bundan koydum. Evet koymuşuz. Hemen 0 dedi ve bunu koyuyorum. Arkadaşlar yarınki videomuzda obi olacak. Onu hemen size söyleyeyim. Zaten like'ını paylaşacağım internette. Ay, Instagram sayfamızda. Oradan like'ına bakabilirsiniz. Paylaşacağım arkadaşlar. Oradan hep beraber video çekebiliriz.
4 tane pizzamız oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir hobi yapmışlar. Yeni çıkan ve yeni çıktığına göre yani. Like'larını kırmış yine butonlar arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar. Herkese bundan dağıtalım. Bakalım bize herkese iyilik yapalım. Evet usta, ben çıkıyorum. Görüşürüz. 5 dondurma alana bir pet bedava demiş arkadaşlar. Yalan mı? Bir dondurma alana bir pet bedava. 5 dondurma alana şaka gibi. Kim bilir o dondurma ne kadardır. Arkadaşlar hemen şuraya gidelim. Herkese satmaya başlayalım bence. Değil mi? Bunu şöyle şuraya koyalım. Bize zararı yok. Bakalım. Evet arkadaşlar geldik ve herkese 5 limonatalarına 3 pet bedava diyor. Bakalım limonatalar 10 liramış. 5 tane alırsam 100 liraya eder arkadaşlar. Maalesef yalan attıkları için almayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan petimi indiriyorum ve yemeğimden bir tane çıkarıyorum. Pizza dağıtıyorum yazıyorum. Pizzacı geldi. Pizzacı. Pizzacı geldi. Bedava diyoruz. Bedava. Hemen bunu kopyalayıp yeniden yazacağım. Direkt yapmama gerek yok bence. Pizzacı geldi. Bedava dedim arkadaşlar. Böyle şimdi şu kıza vermek istiyorum. Give from Hayır, öyle değildi. Aa, fakir olmaya çalışıyor. From hand diyorum. No. Pizza. Evet diyorum arkadaşlar. Buna bir pizzamı verdim. Vermedim. Ben bu kıza veriyorum o zaman. Bu çocuğa vereceğim. From back diyorum ve bundan veriyorum bir tane. Yes diyorum. Bakın arkadaşlar indi gitti. Ve bir tane bu kıza vermek istiyorum. Ve bir tane ona pizza vereyim. Başka kime verelim? Bütün fakirlere dağıtacağım arkadaşlar pizzaları. Şu kıza biraz yapmak istiyorum. Umarım bana verir. O beni direkt attı mı yoksa ya? Biraz dedim. 5 liraymış dondurma. Mahallede 1 liraya alıyorum ben dondurmaları bebeğim. Aa, şu SBO'ya vereceğim. SBO demiş. Şöyle bunu attım. Pizza. Evet canım, sen ne vereceksin bana şimdi? Bir şey koymuyor. Hadi koymayacaksan çık lütfen. Evet arkadaşlar, bakalım kaç tane pizza kaldı. Bir tane pizza kaldı arkadaşlar elimde. Bu pizza bakın şu an ne kadar da mutlu. Mesut ya, afiyet olsun. Gördüğünüz gibi. Maşallah hepsini yedi çocuklar. Hemen şuraya gidip şu kıza verelim bir tane de. Buram ve bir tane de bu kıza verdim arkadaşlar. Ay gerçekten çok yoruldum herkese vermekten o kadar. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuz Dediğim gibi ekstra yani obi olacak arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekleyin. 400 ne kadar paramızı 450 lira paramız. Oyun baya baya kasmaya başladı. Çıldıracağım şimdi. Ay ne oluyor? Gidin. Herkes bir gitsin lütfen. Ne diyor ya? Suçlu mu diyor? Suçlu ne diyor? Ben anlamadım bunu. Oha. Oha oha. Peki bakalım seni. Pet açılmış diyor yani. Arkadaşlar daha şu an burası baya baya kastı. Dondurma arabasını alacağım senden güzelim. Alacağım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, şuradan kızı trend atıyorum ama kabul etmiyor. Hatta gidiyor ama hiç kabul etmiyor. Evet arkadaşlar, gerçekten çok yoruldum. Arkadaşlar işte böyle geziyoruz gidiyoruz, herkese gidiyoruz geliyoruz, yani bu şekilde gidiyoruz geliyoruz. <laughs> Bayağı saçmaladık. Uzun zaman arkadaşlar şuraya gitmiyorduk. Umarım bu kalksın artık. Bunu görmekten çok yoruldum gerçekten. Bakalım bugün nasıl bir pet kıyafetleri gelmiş, onlara gidelim. Nasıl petler var? Pet kıyafetleri var. Arkadaşlar bu arada size 3. veya daha sonraki videolarımda hileleri göstereceğim. Umarım o hileleri beğenirsiniz. Gerçekten para kasma hileleri mükemmel. Ben bu parayı o şekilde kastım. İki hesap açıp size ondan göstereceğim. Bu da nasıl olursa göreceğiz. Evet arkadaşlar, böyle yeni şeyler gelmiş. Hemen bakalım. Ne alabiliriz buradan? Bakalım. Aa, bir tane toka gelmiş böyle şirin kelebek tokası ama 150 liraymış. Bence değmez. Böyle 100 liraya papyon gelmiş. Ve böyle bir şey gelmiş. Gerçekten çok güzel. Bunu alabilirim bir tane. 500 lira mı? 300 lira mı? Aa, güzelmiş ama gerçekten pahalı. Çünkü Roblox'ta... Ay ne oldu ya? Roblox'ta kasmak gerçekten çok pahalı. 150 lira arkadaşlar böyle bir tane şey almak istedim ve aldım ve geriye 257 lira kaldı. Bakalım buna çok şirin oldu bence. Bayağı güzel oldu. Hemen bakalım şöyle. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu güzel bir manzaranın ortasında videomuzu bitirmek istiyorum. Şöyle aya karşı bakalım. Aya dönelim biz. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 20 like istiyorum arkadaşlar. Sadece 20 like. Bu arada ilk yorum atana, ilk 3 kişiye yorum atana 10 Robux veriyoruz. Pardon, 5 Robux veriyoruz. Eğer siz de yorumlarımızdan birini olmak istiyorsanız Adopt Me'de Nurtem yazarsanız çok memnun olurum. Grubumuz yok ama açacağız. Takipte kalın. Hoşça